Çok büyük hadise atlatmışsınız Zivanlı'yım. Allah korudu kuzunu. Yani Allah'tan orada Hakkün abinin babası da varmış. Tamam. Hakkün sen de babanın peşinden gittin yani bütün bunlar olurken değil mi? Öyle gelişti Metin abi. Allah deli bu çocuk ben diyorum sizin. Ya Akgün abi, ya biliyorsun ben böyle şeyler çok merak ediyorum ya. Ne oldu birazcık detay versene bana çatışmanızı. Gelme! Bırak lan! Bas lan geri! Bas geri! Bas geri sıkarım! Baba! Bas geri sıkarım! At silah! Tamam, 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 sakin, tamam! Bas, bas, bas! Bas! bas. Gökhan! Bakın. Bakın. Ben çok yorgunum ya. Savcı müsaadenizi isteyebilir miyim? Tamam sen git ben de geleceğim. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Akın abi de gitti. O da anlatamıyor. Kim anlatacak peki bana bu çatışmayı? Altay, aksiyon filmi değil bu. Altaycığım, tamam sorma artık istersen. Kapatıyorsun bu konuyu. Bir daha açılmamak üzere kapatıyorsun tamam mı? Tamam. Yani, Canan istiyorsan gece kalayım, konuşalım biraz. Yani kolay şeyler değil. Yani yaşadıklarımız, kızımız kaçırıldı... ...bir çatışmanın ortasında kaldık. Anlıyorum ben seni ama... Sana bir şey olabilirdi Selim. Yağmur'a bir şey olabilirdi. Ama işte olmadı. Ama ya. şansa, şansa Selim. Her şey kontrolün altındaymış gibi konuşuyorsun ama değil. Sen ne demem bekliyorsun? Seni nasıl rahatlatayım ben? Keşke çeşmeye gelmeseydim. Gelmeseydim bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Hani istiyorsan bunu... Hayır yani ben seni suçlamıyorum. Sadece iyi hissetmiyorum. Ben etkilenmiyorum sanıyorsun. Seni öldürmeye kalktılar. İki kere. Yağmurun başına gelenler yani... Bunu anlamamız için ne olması gerekiyor? İlla daha kötüsü mü başımıza gelecek? Allah korusun normalimizin dönüştüğü bu şey... ...ben çok tedirgin oluyorum. Bizim ikimizin normalinden bahsediyorsan ha? İşte sorun da orada. Bak ikimiz diye başlayamıyorum lafa. E, ben diye de bitiremiyorum. E, günün sonunda ne oluyor? Biz dediğimiz şey evet... ...çocuklar ve ben ben de o biz dediğin şeye dahil olmaya çalışıyorum ya canım. Biliyorum sevgili, biliyorum. Ya ben de çabalıyorum, ben de deniyorum ama... ...bilmiyorum, bir... ...düşünmem lazım. Her şeyi. Anladım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.